Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Lalegül izleyenlerimiz, tekrardan Osmanlıca öğreniyorum derslerinde karşı karşıya geldik. Allah Celle Celaluhu derslerimizi istikametli, sebat üzere devam ettirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Merhum Akif'in söylemiş olduğu verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyerek betimlemiş olduğu bu vatanı bu hale getiren, bu şekilde mukaddes hale getiren Osmanlı ecdadımızın ruhlarını şad edebilmeyi, onların davasını yüceltip davasına sahip çıkabilmeyi bizlere ikram eylesin ve Osmanlı'nın yetiştirmiş olduğu ilim adamlarını, bilim adamlarını, devlet adamlarını yetiştirebilmeyi, o nesilleri tekrardan yetiştirebilmeyi bizlere lütfeylesin. Allah hepinizden razı olsun. Osmanlıca öğreniyorum derslerinde altıncı dersimize geldik. Bu dersimizde ekleri göreceğiz. Geçen dersimizde de ekleri görüyorduk. Şimdi hal eklerini göreceğiz. Hal eklerinden i, e, d ve den, dan ekleriyle alakalı bilgilerde istifade etmeye çalışacağız inşallah. Hemen bakalım I ve i ekleri. Osmanlıca'da I ve i eki Y harfi, Arapçada bildiğimiz Y harfi ile temsil edilir. Ama bu I ve i sesini ifade eder. Hemen örnekleriyle bakalım. I'nın örneklerini görmeye çalışalım.
Bakıyoruz burada B harfi, elif, lam harfi var. Buradakini hemen hatırlayalım. Bu Arapçada met harfiydi ama Osmanlıca'da met harfi değildi. Osmanlıca'da bu A'yı temsil ediyordu. Dolayısıyla bal. Daha demin gördüğümüz bir önceki slaytta bu Y harfi Y değil, I harfi olduğunu veyahut İ harfi olduğunu yerine göre söylemiştik. Burada dolayısıyla balı, onun balı, Ahmet'in balı, Hasan'ın balı şeklinde bunu görmüş oluyoruz. Bal, ı. Burada dolayısıyla Y, I'yi temsil ediyor. Bir sonraki örneğimize gelelim. Kitap, kitabı. Ahmet'in kitabı, Muhammed'in kitabı, Muhammed Mustafa'nın kitabı, ümmeti Muhammed'in kitabı. Kur'an'a sahip çıkacağız inşallah. Kitap, kitabı. Burada da Y aynı şekilde. Bakalım burada I var. Bu Y, I'yi karşılamış oluyor. Kitap, kitabı şeklinde I halini, İ halini görmüş oluyoruz. İ halini göreceğiz bir sonraki slaytımızda. Hemen bakalım muhterem, muhterem izleyenlerimiz. Petek, peteği. Bakalım hemen. Petek, peteği nasıl Türkçe'de yazılıyorsa aynı şekilde şu P'yi hatırlayalım. Üç noktalı olursa B değil P idi. P tek. Buradaki bu K değil yumuşak G veya normal G harfini ifade ediyordu. Gef harfi diyorduk buna biz. P T I bu şekilde yazılıyor ve Y'nin burada İ halini gördü, ifade ettiğini görmüş oluyoruz muhteremler. Hemen bir sonraki örneğimize geliyoruz, bakıyoruz. Defter, defteri. Defter, defteri. Bu defteri okuyabiliyoruz zaten, alıştık artık. Herhangi bir sesli harf eklemesi yok. Defter, defteri, Y harfi İ'yi burada ifade etmiş oluyor. Allah defterlerimizi, amel defterlerimizi sağ tarafımızdan alabilmeyi bizlere ikram eylesin. Dünyadayken ona göre hazırlık yapabilmeyi nasip eylesin. Hemen U ve Ü harflerine geliyoruz. U ve Ü harfleri de yine I ve İ'de olduğu gibi Osmanlıca'da Y ile ifade ediliyor. Muhterem izleyenler, örneklerine geçelim, çok daha net anlayacağız inşallah. Hemen bakalım. Son, sonu. Hemen görüyoruz. Burada son, bu kesinlikle vav değil. Osmanlıca'da bu vav'ı gördüğümüz zaman vav şeklinde okumuyoruz. Çekecek harfi değil, çekme harfi değil. Son, burada bu o, u, ü ifadelerinin temsil eden harf olmuş oluyor Osmanlıca'da. Sesli harf olmuş oluyor. Son, sonu. Müslümanların sonu, gayrimüslimlerin sonu şeklinde bunu bu şekilde ifade edebiliriz, örneklendirebiliriz. Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Hemen bir sonraki örneğimize geliyoruz. Okul. Okul. Bu O'yu temsil ediyordu hatırladığımız kadarıyla. Bu da yine aynı şekilde burada U'yu temsil ediyor. Kelamın akışından buradaki Vav'ın O'yu, buradaki vav'ın ise U'yu temsil ettiğini biz anlamış oluyoruz. Bunu başka şekilde okumak mümkün olmadığını zaten biliyoruz. Okulu, okul, okulu. Buradaki Y, Y'yi değil U'yu temsil etmiş olduğunu görüyoruz muhterem izleyenlerimiz. Allah okullarımızda İslam'ı artık anlatabilmeyi ve İslami nesiller yetiştirebilmeyi bizlere ikram eylesin. Hemen bir sonraki örneğimize geliyoruz. Bu Ü örneği, Ü'yü görüyoruz. Hemen bakalım. Ö, nü. Buradaki hemze ve vav Ö'yü ifade ediyor. Peşinden gelen şu harf nef harfiydi hatırlarsak. Kaf, kef, gef ve nef harfleri vardı Osmanlıcamıza mahsus olan. Bu N harfi ön, önü, önü. Hemen görüyoruz. Ön, Ü harfi bu Y harfi ile beraber ifade ediliyor. Allah önder olarak önümüze Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı alabilmeyi ve ona göre yaşayabilmeyi, onun davasına sahip çıkabilmeyi nasip eylesin. Hemen bakıyoruz bir sonraki örneğimize. Bölük, bölüğü, bölük, bölüğü şeklinde görüyoruz. Buradaki bölük, yine burada gef harfi var ve buradaki Y harfi Ü'yü ifade eden, temsil eden harf olduğunu görmüş oluyoruz. Bölüğü şeklinde ifade edilmiş oluyor muhterem izleyenlerimiz. Bir sonraki örneğimize gelelim. Konumuza gelelim. Y ve Y ekleri. U, Ü'yü gördük, I, İ'yi gördük. Türkçe'de nasıl Y, Y varsa Osmanlıca'da aynı şekilde görüyoruz ki Y, Y bu şekilde ifade ediliyor. Hemen bakalım. Bunu bize Muhammed kardeşimiz okusun. Okuyalım. K, Sa, Y. Evet, doğru okuduk. Tebrikler, teşekkür ediyoruz takip ettiğiniz için. Hemen görüyoruz zaten aşağıda da kasa, Y. Y'yi burada görüyoruz. Y bu şekilde ifade ediliyor Osmanlıca'da. Yani iki tane Y'nin yan yana gelmesi Osmanlıca'da. Birinci Y Arapçada olduğu gibi kendi kendi harfini temsil ediyor. İkinci Y ise I harfini temsil etmiş oluyor. Kasayı şeklinde görmüş oluyoruz, okumuş oluyoruz. Bu örneğe gelelim hemen. Bakalım bu örneği nasıl okuyoruz? Bunu bize İsmail kardeşimiz okusun. Buyur İsmail kardeşim. Küpe değil, kupa. Evet, kupa oldu. Küpe değil, kupa. Burada da yazıyor zaten. Kopya çekebiliriz. Hemen bakıyoruz. Ku, pa, y. Ku, pa. Şu P harfi, bu H harfi Arapçada. Fakat burada A'yı ifade ediyor veyahut E'yi ifade ediyor. Bunun küpe olmadığını nereden anlıyoruz? Çünkü başındaki harf kalın harf olan kaf harfidir. Eğer burada kaf yerine kef olsaydı o zaman küpeyi şeklinde okunurdu. Ama başındaki kaf harfi bunun küpe değil kupa olduğunu bize göstermiş oluyor ve böyle bir alamet olmuş oluyor. Kupa, y. Burada da y'yi görmüş oluyoruz. Burada y var.
Ondan sonraki harf de I, Y normal Arapçadaki halini temsil ediyor. Buradaki ikinci Y gördüğümüz ise Y'yi değil I'yi temsil ediyor. Y şeklinde okuyabiliyoruz. Bir sonraki örneklerimize gelelim. Y'nin örnekleri. Hemen bakalım. Keseyi. Keseyi. Gördüğümüz gibi burada. Burada ki gibi yazılıyor. Tabii ki kiseyi gibi okunması söz konusu olabilir. Ama Osmanlıcanın kendine mahsus bazı yazımları var. Bunlar kelamın akışında, sözün geliminde çok rahat bir şekilde anlaşılabiliyor. Bunun hemen kese olduğu anlaşılabiliyor. Ve bu y değil, normal y olmadan da kese şeklinde de yazılması mümkündür. Y olmadan kef, sin ve elif harfiyle buradaki H olarak görsek bile biz bunu Osmanlıca'da bunun hemen görüyoruz. E olduğunu anlıyoruz ve keseyi şeklinde bunu okumuş oluyoruz muhteremler. Buradaki Y, bu da i'yi ifade ediyor. Keseyi. Evet. Keseyi dolduracağız ama İslam yolunda kullanacağız inşallah. Hemen bakalım. Küpeyi. Bir önceki örneğimizde kupayı vardı. Şimdi ise küpeyi görüyoruz. Arasındaki farkı da görmüş oluyoruz. Orada kaf vardı. Burada ise hemen görelim. Burada kaf vardı. Bir sonraki örneğimizde ise kef var. Q, P, Y şeklinde okumuş oluyoruz. Y'yi de bu ifade etmiş oluyor. Osmanlıca'daki Y ekini görmüş oluyoruz. U ve U eklerini göreceğiz muhteremler. Hemen bakıyoruz. Yine aynı şekilde ifade ediliyor. Y, Y ikisi yan yana yazılıyor. Nasıl Y tek başına U'yu, Ü'yü de ifade edebiliyorsa U ve U'yu de yine aynı şekilde iki tane Y, fakat ikincisi Y görünümünde olsa, görünümünde olsa bile bu Y değil, U ve Ü'yü temsil ediyor. U ve U şeklinde okuyoruz. Hemen örneklere bakalım. Ku, tu, yu. Kutu, bunu nasıl okuyorduk? U'nun örneğiydi. Kutuyu şeklinde okuyorduk. Biz bunun kutuyu değil, kutuyi değil, kutuyo değil, kutuyu olduğunu direkt anlayabiliyoruz. Burada aynı harfin, şu Y harfinin hem U'yu, hem Ü'yü, hem I'yi, hem i'yi ifade etmesi size dili zor olarak gösterebilir. Fakat kesinlikle bu şekilde anlamamamız gerekir. Çünkü biz kelimeyi okurken çok rahat bir şekilde dile aşina olan kişiler alıştıra alıştıra alıştırmalarla beraber çok rahat bir şekilde kısa süre içerisinde buradaki kutuyu kelimesini okuyabileceklerdir. Çünkü kutu kelimesini okur okumaz ondan sonra gelen şu eki gördüğü an bunun yu'yu ifade ettiğini anlamış oluyor muhteremler. O zaman kutuyu şeklinde okumuş oluyoruz. Bir sonraki örneğimize gelelim. Hemen bakalım.
Soru şeklinde okuyoruz bu örneğimizi. Soru. Soru kelimesi Türkçe bir kelimedir. Ama başında sat görüyoruz burada. Normalde demiştik ki bazı harfler vardır. Bunlar Arapçaya mahsus olan harflerdir. O yüzden bu Arapçaya mahsus olan, özgün olan harflerin içinde bulunduğu bir kelimeyi bulursak o kelimenin Arapça kökenli olduğunu anlarız demiştik. Ama burada biz Arapçaya mahsus olan harflerden satı görüyoruz. Fakat kelime, soru kelimesi Türkçe kökenli bir kelimedir. Arapça kökenli bir kelime değildir. Orada söylemiştik. Soru kelimesindeki bu sat harfi Türkçemizde de telaffuzda ifade edilirken o S'nin sörü şeklinde değil, soru şeklinde S harfinin kalın bir şekilde telaffuz edilmesinden kaynaklanarak dile de yansıyor. Arapçaya mahsus olan sat harfi burada kullanılmış oluyor ve soruyu şeklinde okuyoruz. Burada da soruyu veya yü veyahut yi şeklinde okumuyoruz. Kelamın akışından direkt bunun şuradaki y harfi görünümlü harfin u'yu temsil ettiğini anlamış oluyoruz ve soruyu şeklinde okuyoruz muhterem izleyenlerimiz. Hemen bir sonraki örneklerimize gelelim ve y'yu görmeye çalışalım. Bakın hemen burada, orada soru vardı bir önceki örneğimizde. Şimdi sin incedir. Bu ikisini ayırmak için birisine sat, birisine sini koymuş Osmanlı dil bilimcileri. Eğer orada birisinde sat, birisinde sin konmasa soruyu veyahut soru kelimesiyle sürü kelimesi büyük olasılıkla karışacaktır. Bu karışıklığın önüne geçebilmek için Osmanlı dil bilimcileri onu Arapçaya özgün olmasına rağmen o sat harfini soru kelimesinde kullanmışlar ve iki kelimenin arasındaki karışıklığı bu şekilde gidermiş oluyorlar. Burada hemen bakıyoruz. Bunu bize Taha kardeşimiz okusun. Sürü şeklinde okuyoruz. Bir öncekini soru okumuştuk. Tebrikler. Hemen sürü. Bir sonrakine gelelim. Sürüyü olmaz. Sürüyü olmaz. Sürüyü olmaz. Bakın çok rahat bir şekilde biz bunun sürüyü olduğunu idrak edebiliyoruz. O yüzden y'nin burada diğer harflerle karışmasını kesinlikle düşünmeyelim. Karışma ihtimalini düşünmeyelim. Karışmayacaktır. Kelamın akışından direkt biz bunu okurken sürüyü şeklinde okuyacağız. Bir sonraki örneğimize gelelim hemen bakalım. Kötü kelimesini görüyoruz. Kötü. Buradaki birinci ifade ö'yü, ikincisinin ü'yü ifade ettiğini görüyoruz ve kötüyü şeklinde okuyoruz. Kötüyü. Buradaki kelimede yü'yü ifade ediyor. Allah cümlemizi kötülerden, kötülüklerden muhafaza eylesin diyoruz.
E ve A eklerine geldik. E ve A ekleri H harfiyle ifade ediliyor. Daha önceden de geçmişti. Ek olarak değil ama kelime içerisinde E ve A'nın nasıl geçtiğini görmek için H ile ifade edildiğini söylemiştik. Bakalım hemen örnekleriyle beraber E ve A eklerini görmeye çalışalım. Bakalım hemen söz şeklinde okuyoruz. Söz, bu süz şeklinde veyahut söz şeklinde çekim harfi değil demiştik. Bunlara sürekli değiniyoruz tam oturması için. Söz, burada H harfi var. Şimdi bunu okurken söze şeklinde okumayacağız tabii ki. Çünkü bu H'liğini yitirmiştir artık. H'likten onda bir etki kalmamıştır. H harfinin bir etkisi kalmamıştır. Artık Osmanlıca'ya geçmiştir. Biz bunun H değil E olduğunu anlıyoruz ve bunu görür görmez söze şeklinde okuyoruz. Bu H E'yi ifade ediyor. Yani Osmanlıca'da şu harf burada E'dir. H değildir kesinlikle. Bu Osmanlıca'da şu işaret E'yi ifade eder. Bunu anlamış oluyoruz. İkinci örneğimize gelelim. Bu örneğimize bize Resul kardeşimiz okusun. Buyur kardeşim. Evet. Ev ile burası ifade ediliyor. Doğru şekilde okuduk. Ev, bir sonraki eve değil, tabii ki eve şeklinde okumuş oluyoruz. Buradaki H değildir. Yine E'dir. Bunu da net bir şekilde görmüş olabiliyoruz. Allah eve dönebilmeyi, İslam'ın evine, Kur'an'ın evine, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın evine dönebilmeyi bizlere nasip eylesin. A'nın örneklerine gelelim. Bakalım hemen. Sazlıklar vardır. Hani sazlıklar. O sazın örneğini veriyoruz burada. Saz, saza. Bunu saz şeklinde okuyoruz. Burada herhangi bir şeyle bakın. Türkçemizde saz kelimesi sat harfiyle ifade edilse, yani kalın S ile ifade edilse bile biz bunu burada S ile yazmışız. Yani soru ve sürü kelimesindeki ayrımı burada Osmanlı dil bilimcileri göstermemişler, lafza dökmemişler. Niçin? Çünkü bu harfin sin veyahut sat ile yazılması herhangi bir karışıklığı gündeme getirmiyor. Böyle bir problem söz konusu olmadığı için direkt şu S harfi sinle ifade edilmiş, sata ihtiyaç duyulmamıştır. Çünkü herhangi bir şeyle karışması söz konusu değildir. Ve saza şeklinde buradaki H'nin H değil A olduğunu görmüş oluyoruz. Saze olması mümkün mü? Yine denilebilir ki H hem E'yi ifade ediyor hem A'yı ifade ediyor. Hocam biz bunu karıştırıyoruz. Hayır, kesinlikle karışması söz konusu değildir. Çünkü bunun saze olması söz konusu değildir. Saza olarak okunduğunu görmüş oluyoruz ve A hal ekinin örneğini burada görmüş oluyoruz. Bir sonraki örneğimize gelelim. Yine A'nın örneği.
Baş, başa. Hemen görüyoruz. Bunu baş şeklinde okuyoruz. Ve bir e, harfi de eki de bu H bitişik yazıldığı zaman bu şekilde yazılır. Burada bunun H olmadığını, A olduğunu görüyoruz. Baş, başa diyoruz. Bu şekilde görüyoruz. Ve başa kelimesini de okumuş oluyoruz muhterem dinleyenlerimiz. Ve Osmanlıca derslerimizin altıncı bölümünü de görmüş olduk. Allah Celle Celaluhu istifade edebilmeyi, Osmanlıca derslerimizden yararlanabilmeyi bizlere ikram eylesin. Ecdadımızın diline, kültürüne sahip çıkarak onların canlarını, kanlarını, vakitlerini feda etmiş oldukları bu yüce davaya bizlere de fedakarlık yapabilmeyi nasip eylesin. Nesillerimizi de buna göre yetiştirebilmeyi, ülkemizi de, İslam ümmetini de bu şekilde muhafaza edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.